Hepinize merhaba. Bugün yorgun anne versus bebek. O zaman başlayalım. Ah. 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 Ah benim. Ay hayatım dur hayatım. Dur canım dur. Ay ben ne yapacağım ben ne yapacağım? Ay bebişim ağlama. Aa karnım. Ay bağırma şimdi. Ay bırak şunu bırak bırak. Bırak mumu da sen yakacağım bizi. Ay ay çocuk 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 ne demek? Ay çocuk ay çocuk ağlama. Piş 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 piş. Of. Allah'ım Allahu Ekber. Gel anneciğim gel. Gel gel gel. Tamam kız tamam siz. Tamam ağlama. Ah, ah tut elimi. Hastaneye gidelim. Annemi, annemi çağırırım ben. Yürü gidelim. Of. Karnım bebişim. Hala bebişim diyor. O zaman annesi gelsin. Hadi bakalım. Anneyi bulalım şimdi de. Acaba annemiz nerede? Of, anahtarı da kapının üzerine bırakmışlar. Çık. Oy ağlama benim annem. Ay babanlar seni evde yalnız mı bıraktı Tosunum? He kızım he. Mama. Ay bu ne ya Allah'ım. Çocuk evde çocuğa yer vermemişler. Gel evladım gel. Geldikten sonra gel, yerler artık. Üf, parayı nereye koyayım ben? Çocuk burada ağlıyor. Bunlar gitmiş hastaneye Allah'ım. Anne hoş geldin. <laughs> Anne.
Anne. Ne oldu kızıma, bir şey mi oldu? Ne oldu oğlum, söyle. Hayır hayır. Anne birkaç gün orada kalacakmış. Ne? Nasıl kızım? Tamam tamam, ben çocuğu yatırayım. Piş piş piş, tozunum tozunum. Kaç gün? Üç gün. Ay, üç gün diyorum, dört gün. Ay kafasına inmiyorsun ki. Tamam ben gideyim çocuğu azıcık yatırayım, bir şeyler yapayım ya da bunu yapayım götüreyim birkaç gün. Sen götür anne, çantasını ayarla. Tamam tamam. Allah'ım küçük çocuğuna da bağırıyor ya. Neyse neyse. Kızım hastaneden çıktığında bunları giyer artık. Onları götüreyim. Bir de pijamasını götürürüm ona artık. Telefonunu götürürüm. Ondan sonra bebeğin şeyi, emziğini al bakayım annemiz. Tamam hadi gidelim biz. Oğlum ben gidiyorum. Sen de bir şeyler yap. Ben biraz yatacağım anne. Of Allah'ım ya, hayatı sevmiyorum. Hmm. Ay çocuğuma. Ay yanlışlıkla oraya bastık. Neyse arkadaşlar, o zaman bye bye. Evet geldik. <laughs> Hayatım. <laughs> Hastaneye gidiyoruz. Hastaneye gidelim, burada ayarlamadım. Acil hastaya bak. Bu arada arkadaşlar burada e, yatmak için yer olmadığı için yere sermek zorundayız. Arada yatak mı koysak ama yatağa götüremeyiz ki. Ben bir, bir yere gireyim, hemen yere yatıracağım. Buraya gireyim, yere tane yatak alacağım. Anneanneye vereceğim ve yere yatıracağım. Ay başıma karlar düştü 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 düşmez oldu. Dı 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 dı. Tabii estağfurullah. Bu olmaz, hastane yatağı gibi bir şey. Sahada olması gerekiyor. Kızın eline verelim o zaman bunu da. Gidelim o zaman aşklar. Ben oraya gidince buluşuruz. Ben geldim, bir, bir dakika oldum. Geleli anlaşalım.
Allah rahatlık versin. Kızım, kızım. Hanımefendi bağırmayın, ne oluyor ya? Ne bağırmamız hanımefendi? Benim burada kızım mahvolmuş, benim halime bak bak bak. Tamam da hanımefendi siz bağırdıkça... Uf, neyse. Eh ne oldu? Bu benim kızım. Bana suyu bana suyu kıyamadım. Hayır gerçekten senin ben kazandım. Tamam tamam hastayı görmeniz iki saat. Haberiniz olsun. Tamam tamam sus be çocuk elinde. Sen sus. Of ya. İnsanı gıcık ederler. Kızım anneciğim. Bak sana kızını getirdim. O güzel kızım. Gitti gitti. Hmm. Şunu giyeyim direkt. Gel bak annen yapmış mı öpüyor yerim ben seni. Of süre doldu. Ee, hanımefendi konuşmanız bitti mi? Ne oldu? Süre doldu. İğne yapacağım ve ayılacak bir zaten. Ha tamam, bebeği alır mısınız? Tamam gir anneciğim. Anneyi göreceksin birazdan. Çantası içeride kalabilir. Gel bakalım senin güzel kız.
Ben iğnemi yaptım. İşimi de gördüm. Geri kalanını da siz görün hanımefendi. Niye, ne oldu? Neye varmış benim kızımın? Bir şey yok da. Kızınız birazdan ayrılır. Kalbi atıyor mu diye bakacağım. Ay tövbe deyin, tövbe tövbe. Tövbe hanımefendi tövbe. Beni bırakırsınız kalbine bakacağım. Pıt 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 pıt. Atıyor. Bir de sizin kalbinize bakalım. Pıt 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 pıt. Hanımefendi tövbe estağfurullah, nasıl atıyor bakalım. E ne yapayım, heyecanlanıyorum. Bir de bebeğin kalbine pıt pıt, bebek normal. Neyse. Anne. Kızım gözünü aç kızım. Anne. Sizi beni tanıyor mu? Evet ama kocasını çocuğunu tanımayacak. Çocuğun elini atmasın, dikkat edin. Ne? Ee, bu ancak bir beş gün sürer. Beş gün mü? Evet. Tamam. Ee, merhaba, siz kimsiniz? Ben doktorum. Bu çocuk kimin? Aman Allah'ım. Ay, çocuk görme tahammülüm yok. Ee, şey kız, sizin çocuğunuz. Benim böyle bir çocuğum yok bir kere, tamam mı? Gerçekten mi? Yok var ya. Ay kızım ne diyorsun? Gidelim evimize. Ay anne. Kızım bunlarla soğuk geçireceksin. Tamam anne, çocuğu bırak kucağında. Ay bıraktım bıraktım. Çok biliyorsun kızım ya. Üşüdüm ben. Bunu giy kızım, giy, üşümez. Sen niye öyle giyindin? Kimsin? Öyle hal. Konuşma kızım çok. Bence. Değil mi doktor hanım? Evet, çok konuşmasını tercih etmeyiz. Çünkü biraz daha hasta galiba. Onun için. Sen üstüne nerede düşeceksin? Kızım çok sordun ama ay amma sordunuz. Görüşürüz doktorum. Geri. Ay anne ne çekişiyorsun? Dur ya. Kafese gireceğim ben şimdi. Tamam kızım yürü. Evet eve gidiyoruz. Bakalım ne olacak eve gelince. Acaba e, Özlem kocasını tanıyacak mı? O zaman eve gidiyoruz. Çocuğunu tanımadı. Bence kocasını da tanımaz. O zaman başlayalım. Evet geldik kızım eve. Hadi gel gidelim. Ay burası kimin evi? Kocanın evi. Kocanın mı? Yani benim senin. Anne bu bebeği niye getirdin? Çöpe atsaydın ya. Çok da güzel. Tamam. Evet kızım senin bebeğin olmuş. Benim bebeğimi.
Çınar! Çınar! Ay ne oldu? Hayatım gel. Hayatım. Ay uzaktır be benden pis. Hayatım ne diyorsun? Alınıyorum ama. Alınma. Geç şu odaya. Ay ne oldu anne? Oğlum otur şuraya sen bir. Bak ee, yine yapmışım. Anlatırım. Ne? Şimdi baygınlık falan mı geçirdi? Evet, o yüzden üstüne gittim. Seni tanımıyorum. Beni tek tanımıyor. Anne bu çocuk gelmesin. Tamam. Birkaç gün bize kalacak. Anne bu çocuğu da getirme. Çocuğa da sen bakacaksın. Anneni götür. Tamam. Alo anne. Anlatır. Evet anne bana çok oldu. Neyse gel sen hadi gel. Geliyor. Birazdan. Ay uzaktır be kızım sen otur başın falan bulanmasın. Niye bulanacakmış anne? Bu çocuk midemi bulandırdı. Hayatım ama alınıyorum. Aklını falan kaybetmişsin eyvallah. Gerçeği söylersen alınırım. Alıngaçım ben. Alıngaç. Alıngaç bebek. Tık tık. Aa, ay bu kim? Kızım benim. Tanımıyor değil mi? Yok yok. Ay anne. Ay bebeği at. Ay kızım bebeği düşürdün. Ay bayağı yaklaşma. Geç şuraya. Ay. Ay söylendim ben bu kızdan. Anne. Anne bunlar kim? Kızım hadi biz gidelim evimize. Biraz biz biz biraz kıyafet alalım. Öyle gidelim. Ay anne kıyafet. Şunu alın siz. Ay. Anne sen bebeği yatırır mısın? Tamam oğlum hemen yatırıyorum. Ay gel bebeğim emziğini yat bakalım. Sen terlemişsin de emziğini yatma bence. Bu annen sen ne oldu böyle anneciğim? Hadi canım anneciğim sana. Oğlum gel otur şuraya. Ay otur. Kızım tamam. Ee, bekle. Şimdi böyle bir tişört alalım. Bekle kızım. Tişört alalım kızım. Geceliğini alalım. Anne bu misafir geceliğim. Yani gecelik. Benim geceliğim değil. Birkaç elbise daha alalım. Malum bir şey olur falan. Anne belki bir yere giderim. Güzel elbiseler de al. Tamam kızım alıyorum. Geceliğini aldın mı? Aldım anneciğim. Tamam hadi gidiyoruz. Sen bir de telefonunu al. Günlük maskeni de alırsın, orada yaparsın. Evet bunu da alırsın. Güzel olur kızım.
Ha kızım e, akşam üşütme diye. Bunu daha bakalım. Bunlar bana ait değil mi? Evet evet. Ha, bir de gecelenmesi al bir tane. Bunun evinden tiksindim ben. Bakayım ne var anne? Of kızım çok soru soruyorsun. Anne şey almadın. Ha, doğru unutturdum. Tamam anne çekiştirme. Çekiştirmiyorum kızım hadi. Biz gidiyoruz. Gidin. Ay yaklaşma dedim size. Ay, çocuğun üzerine oturdum. Hadi gidin. Ay çocuğum bu ne? Ne kadar şeysiniz. Susun. Çocuğunu da alayım mı? Ay yok o bebeği alma. Bebek canım çok şirin. Tamam gidelim anneciğim o zaman. Gidelim gidelim hadi. Of anne işte ya böyle yapıyor. Ben yeter istemiyorum ya. Niye böyle yap? Oğlum o da hastaneden yeni çıktı. Azıcık anlayışlı göster. Ne kadar şeysin çocuğum ya. Anne. Tamam tamam bir şey denmiyor sana. Yeter ya. Of. Tamam be tamam. En iyisi birkaç gün ben burada kalayım. Akşam oldu. Anne bebeğin beşiğini buraya getir. Birkaç gün bizim yanımıza atsın. Tamam kızım. Oğlum pardon. Emzikli bebeği onu da götüreyim. Ay emzik götürüyorum. Acaba. Tamam bebeği da şöyle koyalım anne. Tamam hadi. Biz uyuyalım artık. Oğlum. Senin karın çok kötü gözüküyor. Vereyim anne misafir şeyi gireyim. Anne böyle kalır tamam mı? Allah Allah bu misafir geliyor mu? Tamam mı? Hı. Hadi sen uyu artık annem. Rahat et. Kendi evimiz gibi. Hadi. Sanki bu da sevgiliymiş. Neyse o zaman. Evet. Ay pardon getireyim. Kızım evi yerleştiremedik hiçbir yerine. Tamam anne olsun olsun. Sorun değil. Kızım bak şimdi. Ben biraz bir şeyler koyacağım buraya. Otur diye. Sorun değil.
Evet, birazcık şöyle yemeklik bir şeyler çıkaralım. Anne. Efendim canım kızım. Benim hiçbir şey yiyesim yok ama senin için yiyeceğim. Tabii ki kızım. Şöyle yemeyeceğim yemeyeceğim gibi olur mu? Hem bak bunlar seni iyileştirir. Sonra kocanın yanına, kayınvalidenin yanına geri dönersin. Anne o benim kocam değil. Tanımıyorum bile kendi kocamı. Eğer ben kendi kocamı tanımıyorsam o benim nasıl kocam olabiliyor? Boş ver kızım. Unutmuşsun işte. Kabullen. Neyse anne, kocam olsun eyvallah. Ama karışmaz. Karışmaz kızım. O senin şu ana kadar hiçbir yerine karışmadı. Şimdi mi karışacak? İzin vermem. Yedirtmem sana ona. Ben de seni çok seviyorum anne. İyi ki varsın. İyi ki. Elbet bir gün öleceğiz. Herkes ölecek. Bu sözümü unutma güzel kızım. Neyse. Hadi bakalım. Yerleştirdik. Buz gibi içecekleri. Tamam. Hadi serin serin yatalım. Ama tuvalet falan nereye yapacağız? Tuvaleti de bu odaya getirmeyeceğim herhalde. Diğer tarafa koyarız. Duş. Duş da orada kızım herhalde. Anne sağ ol. Allah senden bin bereket versin. İki tane tuvalet koyuyorum. Güzel yaparız. Biz annemle kızız. Ne zaman tuvaletimizi beraber yapmadık ki? Ne zaman? Hiçbir zaman. Kızım bak bu tarafta da tuvalet var. Başka bir şeye ihtiyaç var mı? Yok. Bir elbise dolabına ihtiyaç var. O da olsun. Olur. O da var kızım, o da. Onu da getirdim. Düşündüm. Senin kıyafetlerin. Artık senden giyineceğiz kızım. Eyvallah, annene verirsin diye düşünüyorum. Tabii veririm anne, paylaşırız her şeyimizi. Biz sana anne kızız. Neyse hemen haberleşelim. Anne bak, e, gecelik sende yok galiba. Hı hı, kızım, diğer evde her şey.
Gördüm anne, gördüm. Niye getirmediysen. Telefon da diğer yerde kaldı. Babanın yanında. Olsun. Getiririz bir şey. Ama zaten ben böyle çok kalmıyorum. Biliyorsun kendi evim, kocamın yanındayım. Hadi kızım yatalım artık. Sen? Ben mi? Dert ettiğin şeye bak. Bununla yatarım kızım. Benim gönlüm işte öyle el vermiyor anne kolay kolay. Şort giyer misin? Olur kızım. Ne demek? Hadi bakalım anne. Ben senin yerde yatacağım. Anne bunu giymek istemiyorum. Üşütmem. Tamam güzel kızım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. O zaman görüşürüz.